Merhaba arkadaşlar. Kendimizi başka evrenlerde, başka yaşamlarda yaptığımız bütün olumsuz anlaşmalardan, negatif düşüncelerden, içinde bulunduğumuz olumsuz duygu, durum, her neyse bütün bunlardan iptal edip kendimizi geri isteme duası yapacağız bugün. Bunu yapmamız için sizin yapmanız gereken, videoya denk geldiğiniz anda önce bir seyredip ne olduğunu anlamak, sonrasında ise şimdi aşama aşama anlattığım gibi bir e, sakin bir odaya çekilip kimsenin sizi rahat etmeyeceği bir şekilde odanın enerjisini önce adaçayı ile bir temizlemek, sonrasında kendi alanınızı adaçayı ile bir tur temizlemek. Yani bunu nasıl yapacaksınız? Elinizde tütsü halinde yaptığınız adaçayı ile kendi ekseninizde döndüğünüz zaman aura alanınızda temizlemiş olursunuz arkadaşlar. Ve sonrasında videoyu açıp sizi rahatsız edilmeyeceğiniz bir alanda uzanıp sakin, rahat bir şekilde gözleriniz kapalı videoyu dinlemek. Burada anlatacağım duayı e, tabii ki bunun üzerinize kim denk gelir ve evet kendini geri isteme duasını ben de onaylıyorum. Ben de kendimi geri istiyorum. Bütün olumsuzluklardan, altına attığım imzaların iptali için kendimi tamamıyla şu an olumlu düşünce, olumlu bir hayata tekrardan geçiş yapmak için geri isteme duasına ben de katılıyorum. Evet diyorum dediğiniz anda uzanıp bu e, olumlamayı dinleyeceksiniz. Bu bir Theta Healing tekniğiyle e, yerleştirme, bilinçaltına yerleştirme, burada bir değişim dönüşüm yapılacaktır. Duayı dinlemiş olmanız ve ara ara durakladığım yerlerde cümlenin bitiminde e, burada işte iptal ediyorum gibi, talep ediyorum gibi e, cümle bitimindeki son e, kelimeleri içinizden siz de tekrarlayarak onay verirseniz o okuduğum cümle size de yerleşmiş olur arkadaşlar. Evet, e, şimdi duamıza geçelim. Duamızı ben okuyacağım. <clears throat> Her durakladığım yerlerde özellikle siz dinlerken evet deyip onay vereceksiniz veyahut da oradaki cümle işte misal talep ediyorum. Cümlenin bitiminde bir talep ediyorum kelimesi var. Siz de içinizden evet talep ediyorum. Bunu söylediğiniz anda o dinlediğiniz olumlama size yüklenecek. Size yerleşecek. <clears throat> Buradaki e, geçmiş her ne bağlantınız varsa olumsuzla, Karanlıkla, kötülükle, bütün bunların iptali için çok güçlü bir prosestir bu. Kendini geri isteme duası. Evet, geçelim mi duamıza? Hadi bakalım dostlar. Ben diye başlarken burada ben dediğim kim dinliyorsa kendi ismini ve kızlık soyadını baz alarak içinden tekrarlasın. Misal ben kendim anlatayım. Ben Zeytin Kaplan Kılıç Arslan olarak, fiziksel bir insan odağı olarak tüm boyutlarda bulunan geçmiş, şimdi ve gelecekte var olan tüm zaman ve mekan çerçeveleri içindeki her tür ve form içinde olan ve ancak şu anda benim yüksek iyiliğim adına artık hiçbir yararı bulunmayan tüm anlaşmalarımı iptal ediyorum ve terk ediyorum. Ve şu anda bu anlaşmalara taraf olan tüm varlıkların artık durmasını, benim enerji alanımdan derhal ve sonsuza kadar çıkmalarını ve yapılan bu yeni anlaşma nedeniyle beni kontrol altında tutan tüm enerjilerini de kendileriyle birlikte alıp götürmelerini istiyorum. Şimdi kaynağa ait olan ulu ve ilahi varlıkların gelmesini ve ilahi amaca hizmet etmemeleri nedeniyle bozulan anlaşmalar ile onlara bağlı tüm kontrol enerjilerinin benden ayrılışlarını kontrol ederek bu çözülme işlemine tanık olmalarını talep ediyorum ve oluyor da. <clears throat> Sizler hep bu talep ediyorum ve oluyor da son cümlenin bitimindeki bu vurgulara sizler de kendi içinizde bunu üç sefer yaparsanız çok daha iyi olur. Bu olumlama size tam anlamıyla çok güzel bir şekilde yerleşmiş olur arkadaşlar. Zaten videoyu başlattığımız andan itibaren buna kim denk gelirse herkesin üzerinde enerjisi açılacak ve bu olumlamaya evet diyen, ben de kendini geri isteme duasına katılıyorum diyen herkesin üzerinde bu yerleştirme yapılacaktır. Şu anda spiritüel, fiziksel, zihinsel, duygusal benlerim ile birlikte tüm diğer benlerimi de ilahi sevgi idrakının yüksek spiritüel titreşimlerine adıyorum. Şu anda yaşamımı, işimi, çevremi ilahi sevginin idrakına adıyorum. Kendimi ve bütün benlerimi, kendi yüksek gücümü ve titreşimsel yoldaki üstadlığımı kendi adıma ve etkilediğim dünyanın tamamı adına geri kazanmaya adıyorum. Şu anda ilahi sevgi idrakından ve kendi yüksek benliğimden kendimi adamış olduğum bu yüksek amaca paralel olarak yaşamımda gerekli değişiklikleri yapmalarını istiyor ve tüm ulu ilahi varlıklardan buna da tanıklık yapmalarını talep ediyorum ve oluyor da.
Geçmiş, şimdi ve gelecek, gelecek içindeki tüm zaman ve mekan çerçeveleri içinde var olduğum tüm boyutsal içindeki bütün değişik benler, sizleri o sınırlayıcı anlaşmalar içinde yer almış olmanızdan dolayı bağışlıyorum. Kendimi ve tüm benliklerimi bana verilmiş olan gerçek ilahi gücün bilgi ve anlayışını fark etmemiş olmaktan dolayı da bağışlıyorum. Geçmiş, şimdi ve gelecek içindeki tüm zaman ve uzay çerçeveleri içinde var olan ve sınırlayıcı anlaşmalara taraf olan tüm varlıklar ve deneyimler, sizi sevgi ve şefkatle bağışlıyorum. Sizi beni sınırlayıp kontrol altında tutarak kendi gücünüzü arttırabileceğinize inanmış olmanızdan dolayı da bağışlıyorum. Evet, şu anda hepimiz bağışlandık ve şifa bulduk. Hepimiz bağışlandık ve şifa bulduk. Hepimiz bağışlandık ve şifa bulduk. Şimdi kendi yüksek benliklerimize yükseltildik. İlahi altın sarısı ve beyaz karışımı ışıkla doldurulduk ve sarmalandık. İlahi altın sarısı beyaz karışımı ışıkla doldurulduk ve sarmalandık. Bunu gözünüzün önünde hayal edin arkadaşlar yattığınız yerde. Sınırlayıcı ve kontrol edici tüm anlaşmalar ve bağlantılar şu anda serbest kaldı. Bakın burayı tekrar okuyorum. Sınırlayıcı ve kontrol edici tüm anlaşmalar ve bağlantılar şu anda serbest kaldı. Sizden bütün bu olumsuz e, bağlantıların ve anlaşmaların sanki bir e, kanca gibi, bir bağlantı ip gibi sizden koptuğunu, tamamen gittiğini hayal edin. Hiçbir kordon, hiçbir bağ yok aramızda. Daha önce bize bağlanmış olan korku, sancı ve öfkelerin tümü serbest bırakıldı ve şifa buldu. Şimdi ilahi kaynağın en yüce ulu varlıklarını bir zamanlar benim olan enerji ve gücün var oldukları tüm kaynaklardan en saf halleri ile bana tekrar geri dönüşüne tanıklık etmeleri ve yönlendirmeleri için çağırıyorum. Bu yüce varlıklardan benim gücümü ve enerjimi kendi menfaatleri için kullanan tüm kanalları silmelerini tamamen ve sonsuza kadar ortadan kaldırmalarını talep ediyorum. İlahi korunma talep ediyor ve yüce tanıklıklarını diliyorum ve oluyor da.
Şimdi yüce ve ulu varlıklardan benimle kalarak tüm yaralarımı, berelerimi ve gözyaşlarımı tedavi etmelerini ve bundan böyle ilahi arzumun dışında işler yapmaktan beni korumak amacı ile beni ters etkilerinin tümünden korumalarını istiyorum ve oluyor da. Burada korunduğunuzu e, ve güçlü bir e, görünmeyen bir enerjinin koruması altında olduğunuzu hissedin. Ben özgürüm. Evet, sonunda olması gerektiği gibi ben özgürüm. Bütün olumsuzluklarımdan, bütün olumsuz anlaşmalarımdan özgürleştim. Bu şifayı bulabilmem ve yükselebilmem için bana yardım eden ve bu yolda rehberlik eden ve edecek bulunan tüm ilahi varlıklara, meleklere, yükselmiş üstadlara, tüm yüce amaçlı ulu varlıklara, diğer tüm varlıklara, ruhlara ya da enerjilere şükranlarımı sunarım. İyileşmeme göstermiş olduğunuz sevgi dolu ilgiye layık olacağım. Sizlere müteşekkirim. Teşekkür ederim. Amin. Evet arkadaşlar, e, bu bilinçaltı e, olumlamamız ve kendini geri isteme duamız sizlerin onayı ile tamamında bilinçaltınıza yerleştirilecektir. Ve hangi evrenlerde, hangi olumsuzlukların altına imza attınız ve olumsuz anlaşmalarınız var ise şu anki hayatınızı zora sokan, sizi kaydıran, sizi öfkelendiren, sizi mutsuz eden, sizi yolunuzdan sapmanıza sebep olan bütün bu anlaşmalarınızdan özgürleşmek, tamamen rahatlatma, rahatlamak ve tamamen ışığa elçi olmak, tamamen iyiliğe, sevgiye kanalize olmak adına çok güçlü bir e, olumlamamız bu. Bunu gerçekten isteyen, içinde hisseden ve buna hazır olan arkadaşlar, dostlar, canlar, ruhtaşlar elbette ki buna denk gelip e, bu şifayı alacaklardır. Bazen e, şifa bile kısmet olmayabiliyor e, dostlar. Hani buna hazır değilseniz bunu bundan bile karşılaşmayabiliyorsunuz. Bundan derken bizim yaptığımız bir şey demiyorum. Bir herhangi bir şifada bile eğer hazırsanız önünüze düşer. Karşılaştığınız her şeyi göz ardı etmeyin. E, oradan alacağınız bir şifa, alacağınız bir mesaj sizi başka boyuta taşıyacak sorunuzun bir cevabı vardır mutlaka. Hiçbir şey boşa karşımıza çıkmaz. Hiçbir karşılaşma tesadüf değildir dostlar.
Evet, e, ben tütsü yaktım, amber yaktım. Sizler de bu şekilde bir o arınma şey, içindeyken tütsü yakabilirsiniz. Hafif bir fonda müzik koyabilirsiniz. Meditasyon müziği. Burada açmak istedim, sonrasında ben vazgeçtim. Sesimle müzik birbirine girmesin. E, duanın tam anlamını kaçırmayalım diye. E, hakikaten çok güçlü bir dua, çok yenileyici bir dua. İnsanı tekrardan silkeleyip tekrar kendine getiren ve sanki şöyle düşünün, içinizden birçok e, benler çıkmış da hepsiyle savaşıyorsunuz. E, hiçbirine dediğini yaptıramıyorsunuz. Birbirine girmiş bir iç savaş yaşıyorsunuz da bu duadan sonra hepsinden sulh olmuş gibi, barış olmuş gibi ve o bütün e, içerideki apayrı apayrı ayrılan o benlerin tek bir ben haline gelmiş gibi olması gibi bir güçlenme, bir e, tamamlanma, bir iyileşme e, ve kendinizde fark edeceksinizdir bunu yaptıktan sonra. Kalktığınız zaman içsel olarak güçlendiğinizi, enerjinizin güçlendiğinizi, sanki böyle dağınıksınız da toparlandınız, sıkılaştınız gibi. Evet, e, çok fazla yayılmış da enerjiniz sanki böyle derlenmiş, toparlanmış gibi olacaksınızdır dostlar. E, içinden gelene, e, kimin önüne düşerse, kimden karşılaşırsa bu olumlamamız hepsine şifa olsun canlar. Evet, bugünlük bu kadar. Hepinize sevgi dolu yarınlar, hepinize mutluluk ve umudunuz, istediğiniz, hayaliniz ne olsa gerçekleşmesi dileğiyle. Hoşça kalın.